Görecek ne çok şey var, hoş yaratmış yaradan. Aleme değer katar, durmaz çalışır insan. Her yeni günle doğar, hiç tükenmez heyecan. Haydi gidelim dostlar. Hazır mavi karavan, mavi karavan, mavi karavan.
Peki evcilik oyunun ne zaman biter? Seni salıncakta sallayacağım ya, onun için soruyorum.
Bilemiyorum abi. Canım isteyince sana haber veririm.
Hı hı. Ha.
Ha?
Ve evin hazır canımın içi.
Ha? Aa, tıpkı söylediğin gibi. Bu halı aynı ev gibi.
<laughs> Bu halı değil kilim ama evet bak böyle oda oda. Aynı eve benziyor.
Evet, oba oba. Burası Cemre obası. Burası da bebek obası.
Hmm, peki burası ne obası?
Hı? Hmm. Buldum. Abi obası.
Abi obası mı?
Evime geldiğinde sen burada oturacaksın.
Gerek yok ya, ben ayakta iyiyim.
Beni yüz beş doksan üç kere sallayınca çok yorulacaksın ya abi. Sen abi obasında dinlenirken ben de sana yemek vereceğim. Hmm, ve de portakal suyu.
<laughs> Peki ama yorulmazsam portakal suyu yok.
Ya abi, portakal suyu söyleyebiliyorsun sen.
<laughs>
Sevimli olma lütfen. Sevimli olan benim.
Hmm, peki sevimli.
<laughs>
Ha?
Bugün ormanı pet etme abi.
Ha?
Beni sallayacaksın. Yorma kendini.
Pet etmem tamam.
Abi.
Tamam sensin sevimli. <laughs> Hı? <laughs>
Aha, ay uyanmış mı benim bebeğim? <laughs> Al bakalım. Sofra hazır. Aa, ha şöyle. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Bis, bismi, bismillahil, bismillahir, bismillah. Neredeymiş benim portakal suyum? Oh, elhamdülillah.
Merhaba halkım. Ormanın Fatihi geldi. Kedi dostlarım, biliyorum sıkılıyorsunuz ama bugün size...
Eğlence var. Ha şöyle. Egzersiz zamanı. Zıpla. Zıpla.
Bebeğim uyanmadan resmimi bitirmem gerek. Ah, mis. Şimdi abim olsa portakal suyunun kapağını kapat yoksa dökülür derdi. Ama ben dikkat ediyorum. Aa, ne yaptın bebek? Neden dikkat etmedin? Aa, gitti. Evim gitti. Bütün obalarım gitti. Hayır Cemre, gitmedi. Evi yıkayabiliriz. <laughs> Hmm. Sen de her şeyi ağlıyorsun Cemre. Boyarız olur biter.
<laughs> Of ne eğlendim. Şimdi işe koyulalım. Hmm. Hmm. Aa. <laughs> Ha? Şöyle düzgün dal parçaları bulmam lazım. Yasemin çiçeğimi dolayacağım. Oh, mis kokulu koca bir tablo olacak. Bundan olur. Hadi bismillah. Hı? Hı. Ha, hı. Bu çok kısa. Hı? Ah! Ha. Ha, işte bu.
<laughs> İşte bu. Başardın Cemre. Yuvanı kurtardın. <laughs> Evimizin kurumasını beklerken meyvelerimizi yiyebiliriz. Hayır, sana portakal suyu yok.
<laughs>
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk canımın içi.
Üzgünüm abi ama şimdi sallanamam. Daha evcilik oyunum bitmedi.
Hı? Önemli değil, beklerim ben.
Bütün gün temizlik ve boyama yapmak zorunda kaldım. Ama bak! Aa!
Ha, ne oldu Cemre? Ha, bir yerine bir şey mi battı?
Battı! Bütün evim battı!
Hmm. Ah.
Obalarım battı!
Kilime ne oldu Cemre?
Her yer abi obası oldu.
Kilimi neden boyadın?
Bebeğim senin obana portakal suyu döktü.
Bebeğin mi döktü?
Evet, bebeğim döktü. Yıkarsam geçer sandım ama geçmedi. Ben de senin obanı parmak boyasıyla maviye boyadım.
Hmm. Halı ıslak olunca da boya her yere yayıldı. Hmm. Ağlama canımın içi, başka kilim buluruz.
Nereden bulacağız? Evdekiler çok değerliymiş. Annem elleriyle yapmış. Vermez ki.
Biz de ellerimizle dokuruz.
Ne? Dokur muyuz? Bütün ellerim mavi olacak.
Hmm. Hmm. Ağlama artık Cemre. Bak ellerin de tertemiz oldu. Hangi renk istersen öyle yaparız evini.
Renkler istersen.
<laughs> Tamam canımın içi, nasıl istersen.
Hmm.
<laughs> Hmm. <laughs> Ha? Hmm. <laughs> Aferin Cemre.
Yaşasın, başardım.
Hadi bakalım, şimdi sıra mavi odada.
Abi.
Ne oldu?
Abi obası. Mavi obayı sen yapacaksın.
Yok canım, zaten bütün günümü sana harcadım.
Hmm.
Cemre gel buraya.
Seni anneme söyleyeceğim.
Ha?
Ödevlerimi yapacağım, izin vermiyorsun.
Hmm.
Hep beni şeşkul ediyorsun.
Ah Cemre, ne yapacağım ben seninle?
Selamın aleyküm.
Aleykümselam.
Hayrola evlat, dokumaya mı merak saldın?
Sorma dede, Cemre yine başıma bin türlü iş açıp gitti.
Hmm, şöyle bir etrafa bakıyorum da neler olup bittiğini tahmin edebiliyorum.
Yok dede, tahmin edemezsin.
<laughs> İlahi çocuk. Peki nedir şimdi vaziyet?
Cemre'nin evine iki oda daha dokumam lazım.
<laughs> İlahi Cemre, Allah yardımcın olsun evlat.
Hmm.
Sana ilham verecek bir yolculuğa var mısın?
Uçan halı.
Aa. <laughs> Dede, burada görülecek ne çok şey var.
Evet, başka vesilelerle de buraya geleceğiz evlat, merak etme.
<laughs> Türk ve İslam Eserleri Müzesi. Ne güzel düşünmüşler. Bize ait her şey vardır burada.
Aynen öyle evlat.
Uçan halı diyorduk.
<laughs> İşte geldik.
Hı? Ha. <laughs> Ne kadar güzel ve ne kadar eski.
Hmm. Eh, dokumacılık tarihimiz boyunca çok ileri olduğumuz bir alanda evlat.
Hmm.
Bugün de memleketimiz halılarıyla bütün dünyayı süslüyor.
<laughs> Annem de dokumuş dede.
Pakizem pek kabiliyetlidir. Ne güzel kilimler, halılar dokumuştur. Elleri dert görmesin.
Ha.
Hı? Ah.
Ha? <laughs> Ha?
Hı.
Oo. Ha?
Muhteşem değil mi?
Öyle tabii. Dedem iyi güzel hoş da ortasındaki bölmelere bakar mısın?
Hı?
Ne kadar çok.
Ne mahsuru var?
Ben bu halıdan ilham alırsam Cemre'ye otuz oda bir salon ev dokumam lazım.
<laughs> Hay Allah iyiliğini versin.
İki balkon, bir veranda, bir teras, arka bahçe, garaj.
<laughs>
<laughs>